Merhaba arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. Çekim görüyorsunuzdur. Çünkü arka kameraya ayarladım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Elif'in haberi yok ve Elif'ten gizli Elif'i çekiyorum ve e, site. Sitedeyiz arkadaşlar. Annemler orada. Elif'ten gizli çekiyorum. Elif'i Elif'e inşallah yakala inşallah yakalanmam arkadaşlar. Hadi şimdi Baby'le oradan gece, geçelim. Elif'e yakalanmazsam iyi olacak. Nasıl koşsun arkadaşlar? Koşsun koşsun. Koşsun ki Elif bizi görmesin. Arkadaşlar burası da bizim böyle parkımız. Burada otopark. Su bizim arabamız arkadaşlar. Suda. Netlesin ha. Arkadaşlar buradan geçiyorum. Elif'e Elif'e inşallah görünmem arkadaşlar da. Hadi bakalım. Elif'in haberi yok. Sitedeyiz arkadaşlarımla birlikte. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada e, size çok güzel bir haberim var. Kumarımı biriktiriyorum. Eğer kazanırsam ka- yeni kamera alacağım. Ve yanında da e, ışık alacağım arkadaşlar. Ama kumaramı biriktirip kazanırsam. Arkadaşlar bir de ben İzmir'e gidiyorum. İzmir'e gittiğim için de uzun bir süre video çekemeyeceğim. Ama sonra geldiğimde video çekeceğiz. Arkadaşlar bakın tasarım osman görünüyor kamerada. Işık mavi değil. Arkadaşlar. Ay Elif parka geldi arkadaşlar. Ne yapacağım? Elif parka geldi. Bakayım. Ağacın arkasına geçelim arkadaşlar. Görüyor musunuz orada? Elif'in video çektiğinden haberi yok. Hadi üç, iki, bir baskın diye çıkacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz Elif orada. Ben buradan geçebilir miyim? Geçerim. Hadi. Hadi bakayım. Koşsun arkadaşlar. Koşsun. Yakalandık be.
Sen kimsin? Nesrin ne yapıyorsun? Beni niye gizli gizli video çektin? Bütün yaptıklarımı çektin değil mi?
Evet.
Salaksın. Ya yürü gidin ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arkadaşım Elif, daha yakından görüyorsunuz. Şapkayı çıkardım, yüzünü göremiyoruz.
Lan niye şapkayı çıkarttın?
Bakın arkadaşlar normal yaz. Boyutu yok, geri.
Ver o zaman şapkamı, ver o zaman şapkamı.
Geri git, geri git, geri git.
Niye gidiyorsun?
Bütün boyunu göstereceğim. Evet, Elif, evet arkadaşlar, arkadaşım Elif yedi yaşında. Ben on yaşındayım. <laughs> Ama seviyorum ben canım kanka.
<laughs> Sarılma, sarılma.
<laughs>
Senin sarılmandan nefret ediyorum.
Küstüm.
İstersen küs.
Senin videonu da çekmeyeceğim.
Çekme.
Gidiyoruz arkadaşlar. Salıncağı da kapatıyoruz. Kayı salıncağı.
Bir daha beni gizli video çekerse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu burası benim sitem. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Bütün her yer bomboş. Çok sıkıcı. Abone olup like atmayı unutmayın. Elif arkadaşımın Elif arkadaşıma yaptığım şakayı beğendiyseniz
Destek. Yukarıdayım ben arkadaşlar.
zevzek. Arkadaşlar Elif'e yaptığım şakayı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yukarıda da bir tane teyze bakıyor. Ha. Elif! Arkadaşlar size ala ala ala.
Alo, alo. Mago. Alo, alo, alo.
Arkadaşlar size sallanırken çekeceğim. Sallanırken böyle oluyor. Yavaşlayayım dur.
Bak şimdi çek beni. One, two. Pıs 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 laba laba laba. Rüşü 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 laba laba laba.
Sitedeki en iyi kanka.
Det zara det rozen det
Arkasını da göstereyim arkadaşlar. Saçları çok uzun. Bundan uzun da var ama. Abi havalar atıyor saçlarıyla. Oo.
Ya he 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 he. Bu benim gerçekten.
Arkadaşlar kirpiklerini görseniz çok uzun bakın. Şu kirpiklere bakın.
Çekiyor mu beni?
<laughs> Evet.
Anormal gözükmüyor. Tabii tabii. Gözümü kapatayım birazcık bakın.
Görüyorsunuz, bu da göz kapalı arkadaşlar. Çok güzel bir kız arkadaşlar ya. Arkadaşlar Elif seviyor. Elif'i çok seviyorum. Minnoşum. Bununla birlikte bir fotoğraf çekebilirim diyorum. Yani.
Ya bir şunu, şu dansı çekerken beni seçebilir, çekebilir misin? Alo, alo, alo. Mago. Alo, alo, alo. Mago. Z, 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 Tumiki miras, gömeni şuputana, eğitimite. Pıs, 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 laba, laba. Rüşü, rüşü, rüşü. Lebe, lebe, lebe. Ay yanlış yaptım, onu boş verin. Şimdi şöyle bir dans var. Hani böyle bu dans şarkısını bilmiyorum. Dıtırıtı biliyorum da şeyini bilmiyorum. Öksürüyorum ama başka bilmiyorum yani ya.
Evet arkadaşlar bugün
Nesve'nin nefesini çekerken gördüm. <gasps> Hapşıracaktı. Sizin kamera önünde hapşırması birazcık kötü olur.
Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Abone olun, like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlarım kapalı.
Niye kapalı?
İçerik olduğum için.
Tamam, o zaman like ve abone olun. Bye bye.
Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bye bye.
Bildirim zili.
Bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bye bye. Bye bye.
Elif'i yakınlaştırıp bakacağım arkadaşlar.
Bye bye.
Durun. <laughs> Öyle değil. Uzaklaş bir normal dur. Şuna basayım şuna. Aa, neden bu çalışmıyor be? Ha, dur böyle yapayım o zaman. Wow, koy hava Bay bay.
Hadi bye bye.
Abone olun. Abone olun. Abone olmayı özlüyorum.
Zaf.